Aleykümselam. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Pofuduk'un selam var sizlere. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz dostlar. İki satırlık değil, beş satırlık şey paylaşacağım ben sizlerle. Yani şimdi ee, şöyle baktım da ikiye bölünmüşüz. Gerçekten beni anlayıp yanımda olan insanları görmüşüm. Bir de beni anlamayıp anlıyormuş gibi yapıp dün yapmış olduğum, Geveze'ye yapmış olduğum kulübeye örnek veriyorum, Allah senden kat ve kat razı olsun, işin gücün rast gelsin diyen insanların burada bana çok farklı konuştuklarını gördüm. Öncelikle bir insanın psikolojisini anlamanız lazım. Ben dün gece yirmi dört saattir, yani yirmi dört saattir uyumuyorum. Cumartesi günü saat dörtte yatağa girdim. Şu an hala ayaktayım. Yaptığım, ettiğim, verdiğim mücadeleleri birilerine yaranmak için yapmadığımı hepiniz çok çok iyi biliyorsunuz. Fakat beni asıl üzen ne oldu biliyor musun? Ben çocuğu şu an defnettim. Gittim, helalleştim. Güzel bir şekilde yerine defnettim. Çıktım, geldim. Sizlere de bir iki satır söylemek istiyorum. Ve bundan sonra hayatımda çok değişiklik yapacağım. Çünkü hayatımda hiçbir katkısı olmayan insanların hayatıma müdahale etmelerini gördükçe kendi kendime dedim ki bu böyle olamaz. Bu böyle olamaz. Babam arıyor beni bugün, babam, babam. Babam arıyor, diyor ki oğlum başın sağ olsun diyor, yanındayım diyor. Yapmam gereken ne varsa diyor, yanındayım. Düşünebiliyor musun? yetmiş yaşında bir adam bana bunu söylüyor. Buradaki insanların, abilerim dediğim, ablalarım dediğim, hayatımda hiçbir katkısı olmayan insanların kalkıp beni eleştirmelerine bu saatten sonra izin vermeyeceğim. İster benimle bu hayata, bu yola devam edersiniz, ister devam etmezsiniz. Ama ben bu saygısızlığı daha bu saatten sonra kaldıramam. Buna da müsaade etmeyeceğim. Ben burada, ben burada acımı yaşıyorum.
Kafam beynim allak bullak olmuş. Uykusuzluktan bildiğim müptezel olmuşum. Yolları zikzak gezerek gidiyorum. Öyle bir döngü içindeyim. Şu yorumlara bakıyorum. Nasıl yakıştırıyorsunuz kendinize? Ne biliyorsunuz? Benim hayatımda ne biliyorsunuz da beni yargılamaya kalkıyorsunuz? Benim hayatımda neyi gördünüz siz? Yapmış olduğum işlemlerin içinde kaç kuruşunuz var da beni satın almaya kalkıyorsunuz? Bırakmadınız. Ben bugün içimi içimi döküyorum. Bırakmadınız. Birisi oradan kalkmış. Videoyu atıp kenarda çekilmek de olmaz. Açıklama yapmak zorunda. Neyin açıklamasını yapacağım? He? Benim şu an Panda'yı gönderdiğim kliniğe elli iki bin lira borcum var. İki ay gecikti diye klinik bildiğim bana götünü çeviriyor. Yanımda mısınız? Ben şu an bu çocuğu başka bir kliniğe götürdüm. Yanımda mısınız? Benim ne zaman yanımdasınız siz? Benim ne zaman dostumsunuz? Benim dostum olacaksınız. Dostum olmayanlar lütfen burayı terk etsin. Gitsin abi. Gitsin. Çünkü ben sağlığımdan olmaya başladım. Benim psikolojim bozulmaya başladı. Ulan ben diyorum ki ailem diyorum, abilerim, ablalarım, kardeşlerim diyorum. Sizlerle konuşurken kurban olduklarım diye hitap ediyorum. Ben ben kime kurban oluyorum? Bana bunu bir söyler misiniz? Ya önce karşınızdaki insanın bir psikolojisini anlamanız lazım. Bu adam şu an hangi psikolojide ne yaptı, ne etti? Çocuğu ben götürmüşüm oraya. Dükkanı bırakamıyorum. Bir taraftan öbür tarafa geçiyorum. Aramak bile istemiyorum. Kötü haberi duymayayım diye. Ve saat altıya çeyrek kala beni arıyorlar. Kenan böyle böyle özür dileriz. Kusura kalmayın. Mücadelemizi verdik ama çocuk viral bir hastalığın etkisi altında. Evet, ısısını belli bir yere kadar düşürdük ama kurtaramadık. Ve benim dostum dediklerim, ailem dediklerim, canım dediklerim oradan kalkmış, biri oradan kesiyor, biri oradan asıyor, biri oradan... Benim yaşadığım hayatın neresindesiniz? Bana bu konuda bir yol yordam gösterir misiniz? Psikolojim artık kendimi kaybettim ya. Ya ben sizlere hep gülen yüzümü gösterdim. Ben sizlerle hep böyle mutlu olun, gülün, eğlenin diye. Palyaçonun hikayesini biliyorum.
Size bu palyaçonun hikayesini anlatayım. Ondan sonra bu yayını kapatayım. Bir daha da bu olay olmayacaktır arkadaşlar. Olmayacaktır bu saatten sonra. Çünkü ben artık bugün, bugün acımı yaşatmadınız bana. Gerçekten içim içimi yedi. Oturmuşum dükkanda ağlıyorum. Benim hayatımda hiçbir ilgisi olmayan insan oturmuş o da orada gözyaşı döküyor. Ve burada benim canım dediklerim, dostum, kardeşim, abim, ablam dediklerim, anam, babam dediğim insanlar gelmiş oradan beni... Yeter, arayıp durmayın beni. Arayıp durmayın. Artık telefonlara da mesajlara da kusura kalmayın kardeşim. Yeter. Yeter artık. Gerçekten kendimde değilim ya. Bir de benim tarafımdan bak. Ya ben bilmem. Bir şey diyeceğim de şimdi yeri değil. Bilmem ne yavşakları için üç tane video çekip destekte destek, köstek. İmkanlarım doğrultusunda gücümün yettiği kadarıyla, imkanım gücüm el verdiği kadarıyla mücadele ediyorum. Ötesini yapamıyorum. Benim gücüm, benim imkanım bu. Ve ben sizlerle her şeyi paylaşıyorum. Sizlere olabildiğim kadar şeffaf oldum. Sizlere sağa sola olan borcum hariç her şeyimi paylaştım ben sizlerle. Kiminize abim dedim, kiminize ablam dedim, kiminize kardeşim dedim, kiminize dayım dedim, kiminize amcam dedim. Ama bunları da derken gönülden dedim, yürekten dedim. Çünkü başından beri ben şunu söyledim. Biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz dedim. Ama ben burada şunu gördüm. Evet, yiğit öldür hakkını yeme. Çok güzel dostlarım da varmış, onu da gördüm. Bir tanesinin mesajı birçoğunun mesajına bir çeker, örnek veriyorum. Gidin zehrinizi başka yerde akıtın. Hangi hakla bu adama hesap soruyorsunuz diyor. Yerden göğe kadar haklı. Ama ben yine kırmadım, kırma, kırıldım, incitmedim, incildim. Sizlere zarar vermemeye çalıştım, üzmemeye çalıştım. Üzüldüm. Geldim burada içimi döktüm, gözyaşımı döktüm, kendime sakladım, sizlere yansıtmadım. Ben bir insanım ya. Mamayı verirken dikkatli verin. Şunu yaparken böyle yapın. Ben yine de bilmişlik yapıp bunu biliyorum demedim.
Eyvallah dedim. Peki efendim dedim. Bak belki bana bazıları böyle laf vurmaya kalktın da peki efendim dediğimde belki utanır bir kenara çekilir diye. Bugüne kadar hanginize bir saygısızlığım oldu? Hanginize bir yanlışlığım oldu? Bir tane palyonço varmış arkadaşlar. Konuyu kapatıyorum. Palyonçonun karşısına gelen her kim olursa olsun gülmeden duramıyormuş. Bir gün doktora bir hasta gidiyor. Hasta diyor ki, doktor bey diyor, hayatım boyunca gülmek nedir bilmedim, gülemiyorum. Karşıda diyor bir tane sirk var diyor. Oraya git, orada bir palyonço var. O palyonçonun karşısında durup da diyor gülmeden gelen bir Allah'ın kulunu ben görmedim. Doktor bey diyor, palyonço benim diyor. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Başka bir şey demiyorum.